İtiraz etmek için bir kez daha buradayız.
Bu düzende hayat pahalılığı, ekmek ucuz. Ama bizi üretenler, çalışanlar, işçiler, emekçiler, emekliler, dar gelirliler bu ülkede çoğunluğuz. Birleşirsek, birleşerek kazanırız. Dayanışmayı büyütürsek emeğimizin hakkını alırız.
Ülkeniz asla değil. Bu ülke çocuklarımızın, gençlerimizin, fidanlarımızın, yavrularımızın ülkesidir. Onların köklerini sökmenize, onları hayata pişman edecek hale getirmenize asla ama asla izin vermeyeceğiz. Dostlar, dört yıl üniversite eğitimini tamamlıyor çocuklarımız. İşe girmek istiyorlar. Yandaşlık aranıyor. Biat aranıyor. Şükür aranıyor. Ve çocuklarımız asgari ücrete mahkum ediliyor. Asgari ücretle iş bulabildiklerinde kendilerini şanslı hissediyorlar. Bu ülkede çalışanların yarısı asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücret yirmi bir bin lira, yirmi iki bin lira. İnsanca yaşamaya yetecek bir ücret olduğunu iddia edenin alnını karıştırmamak elde değil. Diyor ki iktidar temsilcileri, biz asgari ücrete yüzde otuz zam yaptık. Ama, ama işverenler isterlerse daha fazlasını verebilirler. Heyhat! Siz, siz bizimle eğleniyor musunuz? Siz kimin temsilcisisiniz? Biz bilmiyor muyuz? Siz halkın değil, emekçilerin değil, sermayenin, patronların, şirketlerin sözcüsüsünüz. Ve utanmadan, sıkılmadan biz yüzde otuz verdik, işveren isterse daha fazlasını verebilir diyorsunuz. Bu yalanlara, bu aldatmalara karnımız tok dostlar, tok dostlar, sevgili dostlar.
Bir ülkede vergi sistemi o ülkenin nasıl iki tür hırsızlık var. İki tür. Bunlardan birincisi bir insanın ya da bir topluluğun malını, mülkünü, parasını başka bir insanın ya da başka bir grubun gizlice alması, onu gasp etmesi ve kullanmasıdır. Adi bir hırsızlıktır bu. Kimsenin başına gelmesin. Ama bir hırsızlık daha var. Bir ülkenin insanlarının hayallerini çalarsınız. Umutlarını çalarsınız. Yarınlarını çalarsınız. Eğitimini çalarsınız. Sağlığını çalarsınız. Güvenliğini çalarsınız. O politik hırsızlıktır. Bugün bu ülkenin başına gelen sevgili dostlar, işte bu ikincisidir. Bir ülkenin başına gelebilecek en büyük felaket politik hırsızlığın cüret bulduğu ve kendisine saygı talep ettiği bir iktidardır. Sevgili dostlar, peki biz bu durumda karşı karşıya kaldığımızda ne yapacağız? Nasıl yapacağız? İşte bu politik hırsızlık toplumun sağlığını bozar, toplumun huzurunu bozar, toplumun ateşini çıkarır, tansiyonunu yükseltir, şekerini düşürür, cinnet noktasına getirir. İşte biz çıkıştan önceki son noktadayız. Bir cinnet arifesindeyiz. O yüzden demokratik şekilde burada ifade ediyoruz. Bu gidiş sizin için doğru bir gidiş değil. Şimdi sizin yapmanız gereken sandıktır ve seçim kararı almaktır. Seçimden kaçış yok. Hesap vermekten kaçış yok. Ve bağırıyoruz. Gün gelecek, iktidar halka hesap verecek diyoruz. Halka hesap verecek. Sevgili dostlar, bu iktidarın mahir olduğu, çok becerikli olduğu bir alan var.
Adeta bir cambaz ve son derece kurnaz. Rakamlara takla attırmakta üstüne yok. Her defasında söylüyoruz. Burada yine karşımızda duruyor. Adı TÜİK. İktidarın manipülasyon ve illüzyon aracı haline getirildi. Mahkeme kararlarına rağmen, mahkeme kararlarına rağmen hukuku yok sayarak, hukuku hiç sayarak, rakamları çarpıtarak bu toplumu yoksullaştırmaya, bu toplumu açlıkla karşı karşıya bırakmaya alet ediyorlar. O nedenle sevgili dostlar, iktidarın yalanlarına karşı çarşının, pazarın rakamlarını ortaya koymak, ifade etmek durumundayız. Biz rakamların, yoksulluk rakamları, açlık rakamları, sefalet rakamları olduğunu biliyoruz. Sevgili dostlar, artık sözün çok anlamı yok. Biraz sonra bitireceğiz ve burada bir isyan halayı kurup horon oynayacağız. Ama şimdi, şimdi söylüyoruz. Kırmızı kartlarınızı lütfen kaldırın. Bayraklarınızı, flamalarınızı, dövizlerinizi kaldırın. Ve sevgili dostlar, sorularımıza birlikte cevap verelim. Bu sefalet düzenine boyun eğecek miyiz? Hayır! Çocuklarımızın geleceğinin çalınmasına rıza gösterecek miyiz? Hayır! Bu ülkenin kaynaklarının talan edilmesine izin verecek miyiz? Hayır! Bu ülkenin eşit özgür yarınlarının ipotek altına alınmasına daha fazla tahammül gösterecek miyiz? Hayır! Bu ülkenin, bu ülkenin seksen beş milyon emekçi halkının yoklukla, açlıkla imtihan edilmesine seyirci kalacak mıyız? Hayır! O halde sevgili dostlar, daha güçlü, daha güçlü, daha güçlü alkışlıyor ve ıslıklarımızla iktidarı istifaya, istifaya davet ediyoruz.
Ne istiyoruz? Hakkımız olanı istiyoruz. Geleceğimize güvenle bakacağımız bir ülke istiyoruz. Gençlerimizin işsiz kalmayacağı bir düzen istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz.